Gözün aydın Şükrü, kayınpederin Seyyar Tayyar Mustafa'nın köyünden dönüyormuş artık.
Evet Yakup, bir iki gün içinde gelecekmiş.
Çok da lazımdı yani.
Hüseyin pek memnun olmadı galiba bu işe.
Niye geliyor ki? O gidince ne güzel İstanbul rahatlamıştı. Yaşanacak yer haline gelmişti.
Öyle deme Hüseyin abi. Sonuçta akrabamız.
Hatırlatma Şükrü, hatırlatma. He, mümkün olsa bugün istifa ederim akrabalıktan.
Köydeydi Seyyar Tayyar. Kim bilir ne buluşlar biriktirmiştir.
Ne palavralar biriktirmiştir diyorsun yani.
Bana öyle geliyor ki yakında patladı gitti lafını çok duyacağız Yakup.
Bence de peş peşe bombaları patlatacak Tayyar abi.
Şükrü, hani şu İstanbul girişinde tabela oluyor ya, nüfus rakım yazıyor.
Evet abi.
Diyorum ki gitsek o tabelanın altına seyyar tayyar giremez diye yazsak işe yarar mı acaba?
Bence İstanbul sınırına kadar gitmişken siz de dışarı çıkıverin Hüseyin. Ben de beleşçilerden kurtulmuş olurum.
Espri yapma Yakup. Asabımın moralini bozma, çay yap.
Haluk, hadi yatalım artık.
Ha. Sen yat hadi, ben koltukların bu haline biraz daha alışmaya çalışacağım.
İyi, kolay gelsin.
Alo Hüseyin.
Efendim Haluk abi.
Şükrü yanında mı?
Yanımda Haluk abi.
Tamam, hemen onu da alıp buraya geliyorsun.
Hayırdır Haluk abi, yaramaz bir durum mu var?
Siz gelin, ben burada anlatırım.
Peki Haluk abi, ibibikler öter ötmez oradayız.
Hadi çabuk olun.
Haluk abi ne diyor?
Bir sıkıntısı var Şükrü. Kalk gidelim. Çok yaşa. Çok yaşa. Çok yaşa Şükrü.
Hep birlikte abi.
Hadi kalk gidelim. Bir sıkıntısı var galiba. Allah.
Eh.
Çok yaşa dedik ya be oğlum.
Ne yapayım abi? Şifayı kapmışım.
Beyler, çay paraları ne olacak?
İşte en korktuğum soru geldi.
Allah'tan hep çalıştığımız yerden soru geliyor Şükrü.
Evet beyler, cevap alayım. Çay paraları ne olacak?
Bir arkadaşıma danışabilir miyim?
Kime istersen danış.
Şükrü, çay paraları ne olacak yavrum?
Abi hani çalıştığın yerden gelmişti soru?
Çalışıyorum da kafama girmiyor ki be Şükrü.
Ya biriniz cevap versenize.
Bizde elektrikler kesikti Yakup. Ben çalışamadım. Acaba bu soruya başka zaman cevap verebilir miyim?
Siz var ya harbiden yüzsüzsünüz be. Allah sizi nasıl biliyorsa öyle etsin.
Kolay gelsin sana.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.